Merhaba. Öncelikle Sadakat Hanım'ın kocasının abisiyle birlikte olup Ecmel'den Boran'ı dünyaya getirmişken kalkıp da Alya ile Cihan Boran'a ihanet etti demesi gerçekten sinir bozucu değil mi? Eğer siz de böyle düşünüyorsanız ve artık şu Mine diziden bir çıksın da rahat rahat Cihal aşk sahnelerini izleyelim diyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Uzak Şehir'in yeni bölümünde izleyiciler ekran başına kilitlenmiş durumda. Geçtiğimiz sezonun finalinde Cihan ile Alya'nın havalimanındaki o unutulmaz öpücüğüyle sezonun açılması adeta damga vuruyor. Senaristler zaman atlaması gibi klasik hamlelere başvurmak yerine hikayeyi tam bıraktıkları yerden devam ettirerek büyük takdir topluyor. Bu cesur karar izleyiciden tam not alıyor. Alya tam da Deniz'le birlikte uçağa binmek üzereyken Cihan'ın birden ortaya çıkışı onu büyük bir ikilemde bırakıyor. Gitmek mi kalmak mı derken Cihan'ın "seni ilk gördüğüm 5 saniyede aşık oldum" itirafı her şeyi değiştiriyor. Cihan, Alya'nın elini tutup onunla birlikte geri dönünce sevinçten ne yapacağını bilemiyor. Hatta Alya ile konuşması için izin veren polis memuruna sarılıp teşekkür ediyor. "Bir ihtiyacın olursa beni bul" diyerek içindeki taşan mutluluğu etrafına yayıyor. Böylesine aşk dolu bir adamı izlemek izleyicilerin kalbini bir kez daha kazanıyor. Alya, Cihan'ı zor durumda bırakmamak. Ecmel'in Boran'la ilgili gerçeği öğrenip torunu Deniz'i elinden almaması için ve Mine'nin Ecmel'e gidip konuşmasını engellemek adına Deniz'le gitmeye karar vermişti. Ama Cihan, Alya ve Deniz'in kolundan tutup onları konağa geri getirince Mine'nin tüm planları suya düşüyor. Mine, elindeki kozlara ve tehditlerine rağmen Alya ile Cihan'ın geri dönmesine öfkeleniyor. Artık onların kendisine aldırış etmediğini fark ediyor. Mine, defalarca Ecmel'e gidip Boran'la ilgili gerçeği Setaç anlatmak istese de Sadakat Hanım her seferinde onu durdurmayı başarıyor. Son olarak gözü dönmüş Mine, Alya'yı arabasıyla ezmeye kalkışıyor. Ama Cihan bunu son anda fark ediyor ve kendi arabasını Mine'nin önüne kırıp yandan çarpıyor. Cihan, Alya'yı havalimanından almaya giderken her şeyi göze alıyor. Mine'nin konuşacağını bilse bile Alya'ya olan aşkı uğruna her türlü riski kabul ediyor. "Sen yanımda ol yeter. Dünyayı karşıma alırım" diyen Cihan, aşkın en saf ve en cesur halini sergiliyor. Gerçekten de Alya'nın yanında olabilmek için Cihan hapse girmeyi, hatta karnında bebeğini taşıyan Mine'yi öldürmeyi bile göze alıyor. Gözünde aşkından, yani Alya'dan başka hiçbir şey yok. Bu noktadan sonra Ecmel ile Cihan arasında büyük bir savaş başlıyor. Özellikle Narin abisi Boran'ın katili olduğunu bile bile Ecmel'in oğlu Şahin'le kaçması Cihan'ı iyice öfkelendiriyor. Ecmel bu durumu kendi lehine çevirip "Boran'ın katili ben değilim. Cihan seni bana düşman etmek istiyor" diyerek Şahin'i kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Ancak Cihan, Boran'ın katilinin Ecmel olduğunu ispat ederse Ecmel'in sonunu Cihan'dan önce Demir Baybars getirecek gibi görünüyor. Çünkü onun babası Nadim. Boran'ın katili olmadığı halde tüm suç ona yıkılmış ve boş yere öldürülmüş olacak. Alya ile Cihan Dedikodulara, ayıplanmalara hiç aldırmadan birbirlerine öyle bir bağlanıyorlar ki artık kim ne derse desin umurlarında olmuyor. Onlar için tek gerçek aşk. Bu saatten sonra Boran mezardan çıkıp gelse, Meryem aniden ortaya çıkıp ben geldim dese bile Alya ile Cihan'ı ayırmaya kimsenin gücü yetmiyor. Boran'ın hayatta olma ihtimali sıfır. Çünkü cenazesini bizzat Alya getiriyor. Sadakat Hanım tabutu açıp son kez yüzüne bakıyor. Üstelik İslam inancına göre yıkanmadan ve kefenlenmeden bir bedenin mezara girmesi mümkün değil. Yıkayan kişiler ya fark etmediler mi? Mefta musalla taşına yatırıldığında onun Boran Albora olmadığını hiç mi anlamadılar? Bu yüzden mezarda yatan kişinin başka biri olduğuna dair iddialar ya tamamen asılsız çıkacak ya da Sadakat Hanım'ın Mine'nin Ecmel'e konuşma ihtimaline karşı aldığı bir önlem olarak karşımıza çıkacak. Eğer ki Sadakat'in yıllarca herkesten sakladığı o büyük sır bir gün ortaya çıkarsa ve Ecmel mezarı açtırıp DNA testi yaptırmak isterse, mezardaki adamla kendi DNA'sı uyuşmasın ki Boran'ın kendi oğlu olduğundan şüphelenmesin. Gerçekten de Sadakat'in aklı sadece kurnazlıklara, yalanlara ve iftiralara çalışıyor. Dizide ters köşelere yakalanmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki analizlerimizden ilk siz haberdar olun. Alya'nın oğlu Deniz'e tıpkı Cihan gibi ilk kez Cihan adıyla seslendiği sahne izleyicilerin kalbini bir kez daha eritiyor. Cihal aşkı sonunda tam anlamıyla sahnede ve herkes bu büyüleyici hikayeye kapılıyor. Bu noktadan sonra ne Mine'nin sinsice kurduğu tuzaklar, ne Boran'ın mezardan dönme ihtimali, ne Uzak Şehir'in yeni bölümünde izleyiciler ekran başına kilitlenmiş durumda. Geçtiğimiz sezonun finalinde Cihan ile Alya'nın havalimanındaki o unutulmaz öpücüğüyle sezonun açılması adeta damga vuruyor. Senaristler zaman atlaması gibi klasik hamlelere başvurmak yerine hikayeyi tam bıraktıkları yerden devam ettirerek büyük takdir topluyor. Bu cesur karar izleyiciden tam not alıyor. Alya, tam da Deniz'le birlikte uçağa binmek üzereyken Cihan'ın birden ortaya çıkışı onu büyük bir ikilemde bırakıyor. Gitmek mi kalmak mı derken Cihan'ın seni ilk gördüğüm 5 saniyede aşık olduğum itirafı her şeyi değiştiriyor. Cihan, Alya'nın elini tutup onunla birlikte geri dönünce sevinçten ne yapacağını bilemiyor. Hatta Alya ile konuşması için izin veren polis memuruna sarılıp teşekkür ediyor. Bir ihtiyacın olursa beni bul diyerek içindeki taşan mutluluğu etrafına yayıyor. Böylesine aşk dolu bir adamı izlemek İzleyicilerin kalbini bir kez daha kazanıyor. Alya, Cihan'ı zor durumda bırakmamak, Ecmel'in Boran'la ilgili gerçeği öğrenip torunu Deniz'i elinden almaması için ve Mine'nin Ecmel'e gidip konuşmasını engellemek adına Deniz'le gitmeye karar vermişti. Ama Cihan, Alya ve Deniz'in kolundan tutup onları konağa geri getirince Mine'nin tüm planları suya düşüyor. Mine elindeki kozlara ve tehditlerine rağmen Alya ile Cihan'ın geri dönmesine öfkeleniyor. Artık onların kendisine aldırış etmediğini fark ediyor. Mine defalarca Ecmel'e gidip Boran'la ilgili gerçeği anlatmak istese de Sadakat Hanım her seferinde onu durdurmayı başarıyor. Son olarak gözü dönmüş Mine Alya'yı arabasıyla ezmeye kalkışıyor. Ama Cihan bunu son anda fark ediyor ve kendi arabasını Mine'nin önüne kırıp yandan çarpıyor. Cihan, Alya'yı havalimanından almaya giderken her şeyi göze alıyor. Mine'nin konuşacağını bilse bile Alya'ya olan aşkı uğruna her türlü riski kabul ediyor. "Sen yanımda ol yeter, dünyayı karşıma alırım" diyen Cihan, aşkın en saf ve en cesur halini sergiliyor. Gerçekten de Alya'nın yanında olabilmek için Cihan hapse girmeyi, hatta karnında bebeğini taşıyan Mine'yi öldürmeyi bile göze alıyor. Gözünde aşkından, yani Alya'dan başka hiçbir şey yok. Bu noktadan sonra Ecmel ile Cihan arasında büyük bir savaş başlıyor. Özellikle Narin abisi Bora'nın katili olduğunu bile bile Ecmel'in oğlu Şahin'le kaçması Cihan'ı iyice öfkelendiriyor. Ecmel bu durumu kendi lehine çevirip "Bora'nın katili ben değilim, Cihan seni bana düşman etmek istiyor" diyerek Şahin'i kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Ancak Cihan, Bora'nın katilinin Ecmel olduğunu ispat ederse Ecmel'in sonunu Cihan'dan önce Demir Baybars getirecek gibi görünüyor. Çünkü onun babası Nadim, Bora'nın katili olmadığı halde tüm suç ona yıkılmış ve boş yere öldürülmüş olacak. Alya ile Cihan dedikodulara, ayıplanmalara hiç aldırmadan birbirlerine öyle bir bağlanıyorlar ki artık kim ne derse desin umurlarında olmuyor. Onlar için tek gerçek aşk. Bu saatten sonra Boran mezardan çıkıp gelse, Meryem aniden ortaya çıkıp ben geldim dese bile Alya ile Cihan'ı ayırmaya kimsenin gücü yetmiyor. Boran'ın hayatta olma ihtimali sıfır. Çünkü cenazesini bizzat Alya getiriyor. Sadakat Hanım tabutu açıp son kez yüzüne bakıyor. Üstelik İslam inancına göre yıkanmadan ve kefenlenmeden bir bedenin mezara girmesi mümkün değil. Yıkayan kişiler ya fark etmediler mi? Mefta musalla taşına yatırıldığında onun Boran Albora olmadığını hiç mi anlamadılar? Bu yüzden mezarda yatan kişinin başka biri olduğuna dair iddialar ya tamamen asılsız çıkacak ya da Sadakat Hanım'ın Mine'nin Ecmel'e konuşma ihtimaline karşı aldığı bir önlem olarak karşımıza çıkacak. Eğer ki Sadakat'in yıllarca herkesten sakladığı o büyük sır bir gün ortaya çıkarsa ve Ecmel mezarı açtırıp DNA testi yaptırmak isterse, mezardaki adamla kendi DNA'sı uyuşmasın ki Bora'nın kendi oğlu olduğundan şüphelenmesin. Gerçekten de Sadakat'in aklı sadece kurnazlıklara, yalanlara ve iftiralara çalışıyor. Dizide ters köşelere yakalanmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki analizlerimizden ilk siz haberdar olun. Alya'nın oğlu Deniz'e tıpkı Cihan gibi ilk kez Cihan adıyla seslendiği sahne İzleyicilerin kalbini bir kez daha eritiyor. Cihal aşkı sonunda tam anlamıyla sahnede ve herkes bu büyüleyici hikayeye kapılıyor. Bu noktadan sonra ne Mine'nin sinsice kurduğu tuzaklar, ne Bora'nın mezardan dönme ihtimali, ne de.